Arkadaşlar, şu anda Belçika Brüksel'deyiz. Ve geçen bu telefonu aldığımız yerde şey yapıyorduk. Şimdi telefon kırıldı, 2 yıl garantisi vardı. O garantiyi şey yapmaya çalışıyorduk ama biz MediaMarkt diye girmiştik bir yerden. Vandenborg diye bir yere kaybolduk. Dur, götüm görünmesin.
Kaybolarak orayı bulduk. Tekrar kaybolmamız lazım ki tekrar bulalım.
Evet, kaybolarak orayı bulduk. Tekrar kaybolarak orayı bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Aa bak, şuradan gir.
Böyle çık bayağı bir
Evet, şurayı bir göstereyim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Sulu Erik'le son video. Son bir sözün var mı kanala?
Like atın lan.
Like atın lan. Aha, işte o AVM. Ne oluyor?
Yukarıya mıydı? Yok lan. Ha?
Video çekerseniz evi.
Yukarıya değil, değil mi?
Dur bakayım. Anasını sıçayım, elime battım. Bilmiyorum. Aşağısıydı galiba. Bilmiyorum. Aa.
Gel gel.
Aa evet, orası. Bir kapıyı açmıştık hatta. Erik bana tosladı.
Neyse, kaymaklı bisküvi yiyelim.
<laughs> Onlar da çıktı. <laughs> Kaymaklı bisküvi. Şurada bir yerde Backrooms'a açılan kapı olması lazım. Ver ver. Heh,
Bekle, çekmesi neyse gidelim.
Of.
Gel buraya.
Oo.
Aynen, buraya gidelim.
Orası. Evet, sonunda AVM'yi bulduk. Bu like atmayanlara girsin. <laughs> Hepsi. Sonunda o Backrooms kapısını bulduk. Dedik. Burası neresi? Arkadaşlar bu arada bu videoyu telefon tamir olduktan sonra yükleyeceğim. Tamir ederlerse ya da orada yani. 2 yıl garanti maranti. Olmazsa dava ederiz. Oy. Yere bak. Aa. Sansürlerim ben orayı çöp çöpten. Ben göründüm mü? Aşağı inmiştik.
Şu an mı?
Aşağı inmiştik.
Emin misin?
Eminim.
Oğlum.
Tu vois déjà?
Ya burası neresi?
Bence buradan gidelim. Bence buradan gidelim.
Emin misin?
Değil.
Ben <laughs> değilim. Ben aşağıda diye hatırlıyorum. Aa, parmağım.
Olabilir, sanki ayakkabıcının işte gibi.
Değil mi?
Ha aynen.
Oh yeah, bulduk Van den Borre. Hadi gidelim hadi.
Van den Jorre.
Koşma çalış.
Telefonun kabı nerede?
Kapı? Yok, yok.
Yok mu kabı? Böyle mi? Böyle mi aldık bu telefonu?
Yok.
E nerede?
Evde. Ya bu evde. Telefon kabı. Getirmem mi gerekiyor hocam? Garanti elimizde daha kaç? Arkadaşlar bulduk, videoyu durduruyorum. Kapatıyorum.
Arkadaşlar telefonumuzu verdik ama çok uzun süreli bir bekleme süreci olacakmış. Biz de onun yerine vermedik.
Yeni telefon almayı tercih ettim.
Evet, vermedik. Yeni telefon almaya karar verdik. Çok uğraştıracak bizi. Hiç gerek yok.
<laughs> Şimdi arkadaşlar kaybolduk ama biz buradan çıkabilecek miyiz?
Kuzey buradan buluruz be.
Aşağıdan çıkacaktık biz, bir şey değil mi?
Nasıl?
Hani ittirmiştik ya kapıyı, aşağıdan çıkacaktık. Biz niye yukarı çıktık?
Yine aynı yerden gidelim. Ne olacak ki?
Gidebilir miyiz?
Niye gidemez miyiz? Buluruz lan.
Gideriz de.
Ya gidelim lan, ne olur.
Abi. Bu ne lan? Nutella. Nutella şirketi gelmiş o. Lan ne oluyor? Video boyunca benim ayaklarımı görmek zorundasın.
Arkadaşlar yılbaşında Kuzey'e Kuzey kulaklarını tıka.
Evet. Telefon al.
Kuzey'e telefon sürprizim var.
Tıkladım. Açayım mı?
Aç aç.
Açtım.
Biz öyle kendi aramızda konuşuyorduk işte.
<laughs> 2000 abone olunca 50 roller coaster'a bindireceğim.
Yok yok yok, şaka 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 şaka. İnanmayın arkadaşlar.
Uy, bakalım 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 bakalım.
Hadi gel girelim.
Bakalım bakalım anime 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 on. Tanjiro. Babanla. Erik burası kız şey. <laughs> Nere? Şerefsiz ayıp oldu Erik. Bu ne?
Gel şuraya gidelim bak, gel gel.
Wednesday. Geliyorum.
Aa, Minecraft. Burası kız. Aa, anime. PlayStation için mi?
PlayStation.
Dur bakayım PlayStation.
Her şey plak.
Ha, plak.
Hı.
Anime plağı mı?
İleridekiler.
Ne?
İleridekiler bak.
Anime play film. Ha, horror diyor.
Kitap.
Oyun la bunlar. Horror korku filmi. Ha, evet evet. Korku filmi. Five Nights at Freddy's'in filmi. Oh yeah man. Biliyor musun sen Five Nights at Freddy's'i? Konuşamadım. Biliyor musun?
Kimi lan?
Five Nights at Freddy's.
Fight Night Otreti.
<laughs> Bilmiyormuş. Kral oyun aslında. Benim cebimde ne var lan? Bu ne?
Benim sana verdiğim şey garanti. Ne olur o yine dursun, lazım.
Ha. Evet. Big Girls Foreman. Bizim plak çalar mı var? Biz niye bunlara bakıyoruz ki?
Hadi gidelim ya, bu ne ya?
Aa, Lego var. Yanlışlıkla eli ifşa etmeyelim de arkaya bakarken. Bir şey söyleyeyim mi? Bu burada vardı. Bunlar bayağı iyi şeyler. <laughs> Eri çekeyim. Eri seni çekeyim mi arkada?
Çıkalım mı? Yok.
Ya. Evet. Dış görünüş sadece. Tanjiro'yu Manjiro'yu görünce ben heyecanlandım.
Onu geçtim böyle güzel. Atıyorum şey, Halloween için şey olur, maskeler falan bir şeyler olur değil mi ya?
Yani Halloween için. Yok.
Şey.
Beklentimi karşılamadım.
Bol.
Bok ötesi. Şuradaki makyaj mağazasına gelsen daha çok...
Yemin ediyorum orada daha çok eğlenirim.
<laughs> Burada daha çok eğlenirim diye. Ne yapacaksın orada Erik?
Ne bileyim millete kaş göz kalem fırlatırım.
Vey. Şurası çok iyi. Erik şu var ya.
Kim?
Şu ejderha.
Ejderha.
O sana armağan olsun.
Teşekkür ederim. Şu balonlar da sana armağan olsun.
<laughs> Ayıp.
Yemedik güzel görünmek olsun.
Ya nereye giriyor? Zorla soktu beni mağazaya. Erik burası ne?
Şey gibi bakacağım ya. O şey bantları yok mu?
Burası neresi? Tam gidiyordum, döndürdü beni burayı. Burası neresi ya?
Bu böyle şey gibi ya. Atıyorum bir değişik.
Kalem tıraşı.
Hı?
Kalem tıraşı. Aa, Erik yine bant bulmuş burada.
Aynen bir
Uy, 2 euro bir daha.
Ya. Bir baktığımız neydi ya?
Gayet gayet ideal.
Rubon.
Öbürü bir tane bant baktık. 12 euroydu. Erik kekolar gibi oturdu arkadaşlar. Keko Erik. Ne oluyor ya? Geldim arkadaşlar.
Şuna bak ne kadar ya. Orada 13 euroydu.
Orada 13.
Burada şurada bak 3 euro, 2,5 euro ya.
Orada 13 euro, burada 3 euro.
2,5 hatta yani.
2,5 evet. Kafana takayım mı?
Hı, yok ya.
Geç <laughs> arkadaşlar.
Şunu istiyorum ya. Ciddi misin sen?
Bir göster bir video. Seni çekmeyeyim. Güzel.
Ne kadar? Şuna bak.
2 euro. Erik bunları çakma <laughs> olmasın. Bir vuruyor musun dılınk diye kırılıyor.
Kırılmasın lan bir yerimize.
<laughs>
<laughs> Alıyorum bunu ya. Hadi gidelim.
Bir şey yapıyormuş, dılınk diye kırılıyormuş.
Bunu alıyorum ben ya. Ne oldu?
Arkadaşlar geçen Erik kafasını sıfıra vurmuştu. Ben de markette gezinirken bir tane tuvalet pompası bulmuştum. Erik'in kafasını şey yapayım dedim, yapıştı Erik 50 saat onu <laughs> çıkarmaya çalıştı.
Nasıl yapıştırdıysan
Teyze o. Evet, Erik'in kafasında kaldı.
Evet, orada karışık var.
Şu oyuncağa basana
karışık arkaya kadar. Ama inşallah bunlar söylediği gibi bizi gidip bana 10 euro demesin.
<laughs> 10 euro. Değil mi Erik, yanlış şeylere bakıyor biliyorsun.
2,5-3 lirayı tutması lazım bu kavga çünkü.
<laughs> Kavga çıkar. Yoksa kavga videosu mu olacak? Erik vs Vibra. Ne diyor? Çok çok anladım.
Kartla diyor.
Ha, kartla ödeyenler o tarafa diyor.
Hı hı. Kartla ödeyecek varsa yardımcı olabilirim diyor.
Biliyorum.
Sen benden daha iyi biliyorsun Fransızca.
Yok, ama dışarıda böyle.
Bisiklet dışarıda ye.
Evet tabii.
Şimdi olmaz.
Ayakkabıların güzelmiş.
Teşekkür ederim. 4 euro tanesi 2 euro indirim öyle.
Harbi ya.
Harika ya. Şuna bak. Şu 13 euro. Şunu gördüm. Şu da 10 euroydu.
Göster kamerayı.
Yani 13, 23, 24 euro yapıyor şunları. Şunlar normalde ben şunları 4 euroya aldım.
Evet. Normalde bunlar Erik'in oradaki markette.
Bak bir de bak şuraya bak.
Evet. Tüm uçları var.
Bak tüm uçları var.
Evet.
Sadece şu tek başına 13 euroydu şu bant.
Evet.
2 euro.
Eriklerin oradaki markette. Dur, kadın çekiyor, bizi çekmesin.
<laughs> Koşuyor. Koşuyor.
Ya. Gerçekten bizim oradaki market bir değişikti yani ya.
Eriklerin oradaki market tek bir tane o şu uyduruk bantı 12 euroya satıyordu.
Şu bandı ya, şu bandı 13.
13 hatta, evet doğru.
13 euroya satıyordu. Şunu da gördüm, şu da 10 euroydu. Yani 23 euro yapıyor.
10.
Ben şunları 4 euroya aldım.
<laughs> 4 euro. Buradan mı çıkacağız?
Aşağı mı iniyorduk lan?
<laughs> Erik kaybolduk. Ayakkabı yeri yoktu orada. Burası neresi?
Aşağı mıydı lan?
Yukarıydı galiba.
Emin misin?
Yukarıdan inmiştik ya.
Oradan çıkacak mıyız? Biz ineceğiz bence.
Tamam sen yukarı ver.
Yo çıkacağız doğru. Gel.
Ya ben biliyorum kardeşim de nereden çıkıyor?
Doğru doğru. Gel gel buradan çıkacağız.
Çağırdılar. Bence de çocuklar ama.
O kim lan? Bunlar kim?
Onlar da bizim gibi insanlar işte.
Ya onlar da bizim gibi insanlar.
Ama yani burada onlar bir çekiyor.
Erik.
Buradan yukarıya.
Nereden çıkacağız?
Böyle. Gerçekten çok acayibime gitti ya.
Şahane.
Vallahi şahane ya.
Ama %40 indirim falan var. Her yerde.
Şeyde zaten bak normalde de orada tanesi 2,5 2,5 5 yapıyor. Cash verince 1 euro indirim yapıyor hepsinden. 50 cent 50 cent indirim yapıyor, 4 euro aldım ben.
Ha.
Ha, normalde 5 yapıyor. Onun da indirimi var. 4 oldu. Oğlum çıkış nerede lan? Biz iyi gidiyoruz ha. Kuzey.
Ha.
Nerelerdeyiz biz?
Emoç.
Emoç kurtar beni.
<laughs> Emoç kurtar.
Emoç.
Erik balık kafa var lan orada.
Emoç biz neredeyiz? Emoç biz niye geldik?
<laughs> Emoç bilmem değil.
Oğlum biz yanlış yerlere geziyoruz ha.
Harbi burası neresi?
İyi böcek sandım.
<laughs> Geliyor böcek. Şimdi.
Oğlum yanlış yerdeyiz. Buranın çıkışı nerede lan?
Nerede? <laughs> Çıkış nerede? Bak bence bak şu taraftan gidelim.
Merdiven. Nereden?
Bana bak.
Yol yok oğlum burada.
Nasıl yok?
Yok bak kapalı orası.
Ha siktir, burada kaldık. Yardım et. Aşağı inelim. Aşağıda illaki bir çıkış vardır.
Nereye gidiyoruz?
Ne diyorum?
Çok aşağı inmemiz lazım ya.
Evet.
O zaman
Niye yukarı çık?
tam oradan geçeceğiz işte, aşağı orada inmiyor.
Ha, orada da iniş var.
Yok ki.
Çıkış mı? Arkadaşlar kaybolduk.
Emoç kurtar bizi.
Emoç kurtar.
İyi de oğlum. Biz yukarıdaydık ya. Yukarıdan geçelim.
Ha yukarıdaydık evet.
Sonra
Erik aşağı, <laughs> Erik aşağı gidiyor.
Emoç kaydık.
Kaydık burada.
Kaydık kaydık. Erik, bu, Erik burada donlar var Erik. Evet, yine iniyoruz. Yine iniyoruz. Lan.
Tamam burada
Evet, sıfır yani sıfır illaki çıkış var. O ne? Aa, çıkış. Çıkış. Çıkış.
Emoç çıkay bizi.
Emoç.
Emoç oradan çıkıyor.
Emoç oradan mı çıkıyor?
Oradan çıkıyor.
Burası neresi? Niye kasadan geçiriyorsun? Bak kaç ay Brüksel'de, kaç yıl Brüksel'de kaldık bir zamanlar. Ben buraları ilk defa görüyorum.
Vallahi Allah seni ben de ilk defa gördüm.
Erik, biz buradan girmedik.
Ben de buradan bilmiyorum.
Biz buradan girmedik. Nereden çıktık? Biz buradan girmedik arkadaşlar.
Buradan girmedik ama saçma sapan.
Biz buradan girmedik. Burası neresi?
Bura nere lan?
<laughs> Aa, Belçik'in. Hatırlıyorum bir ara çok derinlere gir. Aa işte lan girdiğimiz yerden çıktık. Şurada Primark var işte.
Hey, he.
Evet arkadaşlar. Girip çıkabildik. Ne düşünüyorsun Emoç?
Emoç kayboldum sandım.
<laughs> Emoç kayboldum canım diyor. O zaman evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Çok kalabalık.
Evet, bayağı kalabalık.
Sanki Eminönü.
Umarım <laughs> Eminönü. Lan. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Emoç görüşürüz de.
Emoç görüşürüz.